Ticaret Bakanlığı aldığı kararla berber, kuaför ve güzellik salonlarına haftanın bir günü kapalı olma zorunluluğu getirmişti. Yapılan anket sonucu kapalı olacak gün pazar olarak seçilirken çıkan karar gelin ve damatlar kadar esnafı da mutsuz etti. Düğün ve etkinliklerin en yoğun gerçekleştiği pazar günü için çıkan kapatma kararı dün itibarıyla berberlerde uygulanmaya başlanırken haftaya ise kuaförlere gelecek.
Aslında bu karar şöyle, tüm Türkiye genelinde valiliklere iletilmiş bir genelge. Ama bizde 14 yıldır devam eden salı günü tatilimiz Vali Bey'in koordinatörlüğünde bu şekilde bir karar alındı. Salı günleri tatilimiz aslında kuaförlerin devam ediyor. Pazar günü biliniyor ama yanlışlık var burada. Salı günü tatilimiz kuaförler olarak devam ediyor. Yani bizi etkileyen bir durum yok. 14 yıldır devam eden tatil günümüz devam ediyor salı günü olarak. Kuaför ve güzellik salonlarına bağlı işletmeler var. Bu işletmeler mesela şunlar. Kuaför salonları salı günü kapatıyor. Güzellik salonları pazar günü kapatıyor. Kuaför ve güzellik salonu yapan işletmeler salı günü kapatılıyor. Gelinlik ve düğün salonları salı günü kapatıyor. Sistem bu şekilde. Doğru bilinen yanlış aslında şöyle. Erkek berberleri pazar günü kapalı. Onlarda da aynı sistem devam ediyor. Erkek berberleri pazar günü lanse edildiği için burada bir yanlış anlaşılma var. Sadece biz hiçbir günümüzü değiştirmedik, tatil günümüzü salı günü devam ediyoruz.